Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Arkadaşlar, bebeğimizin bacaklarını ve kollarını yapmıştık bir önceki videomuzda. Şimdi de vücut birleştirmesini yapacağız. Şöyle ki beyaz iple yapacağız bunu. Yine koton ip. Aynı iki numara tığımı kullanıyorum. Bacakları doldurdum muntazam bir şekilde. Kolları tam doldurmadım çünkü kollarda şöyle bir tel kullanacağım. Kolların hareketli olmasını istiyorum. Bacaklarda kullanmayacağım o teli. Ee, arkadaşlar şimdi hazırsanız başlayalım. Bakın e, bacağımın her ikisi de aynı yönde bitti zaten. Şimdi bir tanesinin tam orta noktasından, bakın şuradan şöyle kendime karşı tutayım. Şu şekilde büküyorum. Orta noktayı şuradan iç kısımdan orta noktayı bulup bu orta noktadan ipimi çekiyorum arkadaşlar. Bakın şuradan zincirimi çektim. Şuradan zincirimi çektim. Şimdi buraya bir çektim, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Buraya dört tane zincir çektim. Şimdi ne yapıyorum? Karşı tarafa gidiyorum. Karşı tarafı da aynı şekilde bu şekilde büküyorum. Ortaya gelecek şekilde bakın şöyle. Buradan tam e, yan kısımdan tığımı sokuyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şimdi her iki bacakta on dörder tane sık iğnemiz vardı. Burada bu sık iğnemle birlikte on dört sık iğne yapacağım. Zincirime gelene kadar toplamda on dört tane sık iğnem olacak. Şimdi şurada ilmek kaydırma yapmıştım hatırlarsanız. Burada şu ikisini birlikte alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Mesela bir, ya şu ikisini birlikte alabilirsiniz ya da hiç yukarıdakini almayıp direkt aşağıdan şuradan alabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Toplamda önemli olan zincire kadar on dört tane sık iğnenin bulunması arkadaşlar. Arkadaşlar toplam on dört tanemi ördüm. on dört sık iğnemi. Dediğim gibi size tüyo da verdim, bakın orada ikisini bir alabilirsiniz diye. Şimdi zincirimin üstüne bir, iki, üç, dört. Zincirimin üstüne dört tane zincir yapacağım. E, pardon sık iğne yapacağım. iki, üç, dört. dört tane zincirimin üstüne yaptıktan sonra arkadaşlar aynı bu battığım şu ipi şuradan iyice sıkılaştırıyorum. Aynı zincirimi başlattığım ilmeğe, çünkü oraya sık iğne yapmamıştık hatırlarsanız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şöyle dokuz, şu üsttekiyle alttakini bir alacağım, ilmek kaydırma yaptığım yeri. Bakın on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Buraya da on dört tane yaptıktan sonra arkadaşlar karşıya geçiyorum. dört tane zincirime yine bir, iki, üç, karşı zincirime yine dört tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi zincirimin üstüne dört tane zincirim vardı. dört karşıya, dört de buraya yaptım, sekiz. on dörder tane de buraya yapmıştım. yirmi sekiz, sekiz daha otuz altı oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Buraya bir ayraç koyacağım. Buraya hemen şu ayracı alayım. Buraya bir ayraç koyuyorum. Ayracımı koyduktan sonra arkadaşlar otuz altı tane ilmeğimi otuz altı tane ilmeğimi beş sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan örelim. Örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Toplamda beş sıra oluyor şimdi benim. Arkadaşlar ben toplamda beş sıra tamamladım. Ayracımın üstünden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ne yapıyorum? Hafif bir azaltma yapacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört tane tek örüyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar dört tek bir azaltma şeklinde örelim. Arkadaşlar şimdi benim burada otuz tane ilmeğim kaldı. Ayracımı tekrar bu tarafa alıyorum. otuz ilmeğimi hiç arttırma, eksiltme yapmadan dümdüz örüyorum arkadaşlar. Dümdüz örelim. Bir sıra dümdüz ördükten sonra ayracımı tekrar arkaya alıyorum arkadaşlar. Bu sefer bir, iki, üç tane tek örüyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir, üç tek bir azaltma şeklinde devam edelim. Arkadaşlar bu benim son azaltmam. üç tek bir azaltma yapıyorum biliyorsunuz. Artık burada rengi değiştiriyorum. Tekrar beden rengine geçeceğim. Bakın nasıl geçiyorum. üç tane azaltma yapıyordum ya. O yüzden üç tane ilmek var tığımda. Şimdi ten rengi olan iple burayı kapatıyorum. Şurayı uzunluğunu ayarladıktan sonra beyazı da şöyle iyice çektikten sonra artık burada e, beden rengiyle ten rengiyle örüyorum arkadaşlar. İki sıra beyazı koparabiliriz. İki sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki sıramı tamamladım. Şimdi içini de doldurdum güzelce muntazam bir şekilde. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. Tam yedi sıra dümdüz öreceğim arkadaşlar. iki sıra örmüştüm zaten. beş sıra, yedi sıra daha öreceğim. Toplamda dokuz sıra örmüş olacağım. Daha sonra da kolları birleştireceğiz. Şimdi toplamda ten rengi sayımız dokuz olana kadar dümdüz örelim. Arkadaşlar ben toplamda on bir sıra olana kadar ördüm. Önden sayabilirsiniz. Ten rengi olanlar on bir sıra ise şu arkanın orta noktasında buluşalım. Şurada yani arkadaşlar başlangıç noktamın tam üstünde beyazla e, şey ten rengine geçtiğimiz noktanın tam üstünde şurada buraya bir ayracımı artık koyuyorum arkadaşlar. Ayracımı buraya koyduktan sonra bakın arkadaşlar burada toplamda yirmi dört tane ilmeğim var benim. iki, dört, iki, üç tane öreceğim. Şu şöyle büktüğünüz zaman zaten anlaşılacak arkadaşlar. Şu soldaki ilk iki taneyi birleştirmeye ayıracağım ve yanlarındaki ikiyi de birleştirmeye ayıracağım. Dolayısıyla yana gelen dört ilmeği kol birleştirmeye ayıracağım. Şuradan örüyorum. bir, iki, üç tane ilmeği ördüm. Şuradaki şuradaki dört ilmeği arkadaşlar kol birleştirmeye ayıracağım. üç tane, bir, iki, üç, dört tane ördüm ayracımdan sonra hemen nasıl birleştiriyoruz? Kolumuzu alıyoruz arkadaşlar. Şu hafif eğik kısım, yani son azaltmayı yaptığımız kısım öne bakacak şekilde yan olarak şu şekilde tutuyoruz. Kolumuzda kaç ilmeğimiz vardı? Kolumuzda toplamda dokuz tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Şu şekilde burada da dört, burada da dört olacak şekilde öne gelecek bu azalttığım eğimli kısım. Burada arkadaşlar şuradan tığımı sokuyorum. Şöyle yapayım.
Buradan da dört, oradan da dört olacak şekilde şuradan hemen önümüzdeki ilmeği, şey ilmeği kaçırmayalım diye dikkatli dikkatli yapıyorum. Heh. Şu zaten ilkini taktıktan sonra gerisi gelir arkadaşlar. Bakın birincisini yaptım. İkincisini yaptım. Üçüncüsü ve dördüncüsü. Dört tane ilmeği bu şekilde taktım arkadaşlar. Bakalım geriye kaç tane ilmeğimiz kaldı? iki, dört, beş. Şimdi karşıya kadar şuradaki dört olana kadar gidiyorum. Kaç tane öreceğimi söyleyeyim size. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Buradan da sekiz tane ördüm arkadaşlar. Şimdi burada da yine aynı şekilde kolumuzu şu eğimli kısmı öne gelecek şekilde şöyle tutuyoruz. Şuradan dört tane ile bakın bu şekilde bir, iki, üç ve dört. dört tane olacak şekilde her ikisinin de eğimli kısmı öne bakacak şekilde birleştirdim arkadaşlar. Şimdi ayracıma kadar tekrardan gidiyorum. Toplam şu ipi de artık içinde saklayarak gideceğim arkadaşlar. Toplamda kaç tane ilmeğim olduğunu size söyleyeceğim. yirmi dört tane ilmeğim vardı bedende. Dörder tanesini içeride ördük. Şimdi yirmi dört tane ilmeğim vardı. Dörder tanesini şu içeride bıraktık. Dolayısıyla ön ve arkada toplamda on altı tane ilmeğimiz olması lazım. Yanlarda da beş burada kaldı, beş burada kaldı, on. Toplamda arkadaşlar yirmi altı tane ilmeğimiz olması lazım. Hemen bir kontrol için sayalım. Arkadaşlar benim tam yirmi altı ilmeğim oldu. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Kafanız karışmasın. Bakın şu ilmeği birleştirme yaptık, onu saymıyoruz. Şu ilmek birleştirme ilmeği, onu da saymıyoruz. Yani bunları sayıp kafanızı karıştırıp benimki niye daha fazla oldu diye düşünmeyin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tur hiç arttırma eksiltme yapmadan bakın hem şu ipleri içine ala ala, bakın ayrıcı bu tarafa alayım.
Ayracın altındaki ilmeği kesinlikle atlamayalım. Bakın şu ipleri de içine ala ala, hem de net sayımız belli olur. Bakın burada şu ipler kafanızı karıştırıyorsa içeriye de atabilirsiniz. Şimdi buraya geldim. Şu birleştirme ilmeğime batmıyorum. Şu da birleştirme ilmeğim. Ona da batmıyorum. Bakın şuna. Gördünüz mü? O sizin kafanızı karıştırır arkadaşlar sayarken. O yüzden birleştirme ilmeklerine dikkat edin. Bu şekilde. Bakın şimdi burada da bir tane önüme ilmek geliyor ama o benim birleştirme ilmeğim, şuradan gördüğünüz gibi. O yüzden direkt karşıya geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar ayracıma kadar gidelim. Ben bir sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi daha iyi sayabilirsiniz. Toplamda yirmi altı tane ilmeğimiz kalmış olacak arkadaşlar. Bakın birleştirmemiz bu şekilde oldu. Şimdi e, iki tane azaltma yapacağız arkadaşlar. İki tane azaltmamızı nasıl yapacağımızı göstereceğim size hemen. Ayracımı bu tarafa aldım. Bakın bir, iki, üç, dört, kolu da geçiyorum. beş, altı, yedi. Bakın kolun son ilmeği ve bedenin ilk ilmeğine geldiğimde burada bir azaltma yapacağım. Gördünüz mü? Şimdi şu kolun başına kadar da gidelim arkadaşlar. Şimdi burada da kolun ilk e, bedenin ilk ilmeğiyle kolun pardon bedenin son ilmeğiyle kolun ilk ilmeğini birlikte örüyorum ve yine ayracıma kadar dümdüz gidiyorum. Toplamda yirmi dört ilmeğim kaldı arkadaşlar. Şimdi burada kollara ve vücuda tel koyacağım. Şöyle bir şey hazırladık. Yani bu şu şekilde e, çok çirkin bir görüntüsü var biliyorum <laughs> ama işlevi iyi. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle, bu uzun bir tane ayrı, bu da bir tane ayrı. Şöyle uzun geldiği için bir kez doladık. Yoksa şey değil, e, özellikle böyle yapmadık. Yani şu kola bir tane, şurasını büküp orayı da bantlayalım. Şeye gelecek, başına gelecek kısmı. Teli e, gövdeye denk gelecek gibi. Gerçi burayı bantlamasam da iyi olur. Çünkü başını ölçüp öyle e, katlarız. Şurası tek olsa da olur. Şu şekilde arkadaşlar. Kolları sokalım. Kolların içini zaten doldurmadım henüz. Bakın şu şekilde.
Eğilip büküldüğü için biraz eğe büke yerleştireceğim. Bu arada arkadaşlar isteyenler telsiz de yapar. Yani gayet telsiz de güzel olur. Ama ben telli yapmak istediğim için şimdi bunu içine soktum. Artık burada, e, şeyini düzenlerim. Duruşunu falan burada düzenlerim arkadaşlar. Bakın şöyle. Allah'tan tel böyle kolay eğilip bükülüyor da. Şimdi şöyle yaptım. Ya emek işte. Bunların hepsi emek. Hı. Bu şekilde düzenledim. Şimdi içini de biraz doldurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın telimi taktım. Ee, kollarını da doldurdum. Çok çok böyle bacakları doldurduğum gibi doldurmadım. Ama yine de boşta bırakmamak için doldurdum arkadaşlar. Şimdi ayraç kısmıma geldim. Tabi dediğim gibi siz telsiz de yapabilirsiniz ama boğaz kısmına muhakkak bir tel koymanız lazım. Boğazın yukarıda durması için. Şimdi ayraç kısmıma geldim arkadaşlar. Ayracımı arkaya alıyorum. Tabi böyle örmesi biraz daha zor olacak diğerine göre ama yapacak bir şey yok. Şimdi bir yirmi dört taneyi e, azaltacağız şimdi. E, iki tek bir azaltma yapacağız arkadaşlar. iki tane tek ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar iki tek bir azaltma yapalım. Bu sıramı da tamamladım. Şimdi ayracımı tekrar bu tarafa alıyorum. Altındaki e, ilmeği atlamayalım sakın. Bir tane tek yapıyorum. Bir tane azaltma yapıyorum arkadaşlar. Bir tek bir azaltma şeklinde sıra sonuna kadar gidelim. Arkadaşlar bir tek bir azaltma olan sıramı da tamamladım. Şimdi artık boyun kısmını öreceğim. Boyun kısmını beş altı sıra dümdüz yukarıya doğru yükseltelim arkadaşlar. Artık dümdüz hiç artırma eksiltme yapmadan spiral bir şekilde boyun kısmını şuraya kadar falan örelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben e, o, bu kalan ilmeklerimi on iki ilmeğimi bir, iki, üç, dört yani beş sıra kadar ördüm. Şimdi ilmek kaydırma yapıp bir tane de zincir çekeceğim boğaz kısmı açılmasın diye. Burayı koparıyorum. Arkadaşlar beden kol birleştirmemiz, teli takmamız e, bu şekildeydi. Dilan bebeğimizin vücudu bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi tellerimizi ördükçe düzeltiyoruz tabii ki vücudumuzu da. Şimdi arkadaşlar baş kısmını ve kıyafetlerini nasıl öreceğimi göstereceğim.
Ee, bir sonraki videomda buluşmak üzere. Arkadaşlar eğer e, siz de e, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum. Hoşça kalın.